Telefonlar hazırsa dronlarımız gönderiyor başladı.
Algılarla, masa başındaki hazırlıklarla, masa başındaki gayretlerle lig, oynadığımız futbol ligi bambaşka bir hale döndü. Hep şunu söyledim, dedim ki Galatasaray bir bütün ve kardeşlik ve sevgi iklimi içinde olduğu zaman kim ne yaparsa yapsın Galatasaray'ın bileğini kimse bükemez. Dolayısıyla bu sezonda da bunun en büyük kanıtıydı değerli kardeşlerim.
Evet, zor bir sezonu son derece başarılı olarak bitirdik. Burada tabii bu sezona emek veren yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, hocam, teknik kadrom, oyuncularım ve ille de taraftarım. Taraftarın katkısı çok büyük. Ben bu birlik ve beraberlik içinde olan bu Galatasaray camiası için değerli Hazirun sizden çok büyük bir alkış karşı taraftan duyulsun. Sevgili arkadaşlar, değerli kardeşlerim, bu sene 25. Süper Lig şampiyonluğumuza kavuştuk. 25. şampiyonlukla beraber de 5. yıldızı göğsümüze taktık. Hepimiz bunun gururunu taşıyoruz. Bu bize yeter mi? Bence yetmez. Biz Ali Sami Yen Bey'in verdiği hedefler doğrultusunda özellikle yabancı takımları yenmek üzere bambaşka bir misyonumuz var. Bugüne kadar Türk futbolunun tarihinde bunu en iyi şekilde gösteren takım hep Galatasaray oldu. Bu misyonumuz çerçevesinde bundan sonra da bizim Avrupa'da başarılı olmak ve yabancı takımları yenmek üzere hedeflerimizi koymamız lazım. Bunun için de özellikle bu sene böyle bir beklenti var. Bu beklentiye cevap vermek üzere arkadaşlarımla, yönetim kurulu arkadaşlarımla beraber çalışıyorum. Sevgili hocamla aşağı yukarı her gün beraberiz. Bu hedefe ulaşmak için ne yapılması gerektiğini her gün tartışıyoruz. Bizim yönetim kurulu olarak görevimiz sevgili hocama destek vermek, bu başarı çizgisini yakalamak üzere onunla beraber yürümek, oyuncularımızı cesaretlendirmek ve Avrupa'da bu sene başarıyı da yakalamak en büyük hedefimiz. Değerli Galatasaraylılar, tabii Galatasaray bir spor kulübü. Bu spor kulübünün sürdürülebilir bir başarı çizgisini yakalaması için de bazı yapılması gereken çok önemli hususlar var. Bunlardan bir tanesi finansal yapının sürdürülebilir olması. Bunun için de projelerimiz var. Defaatle size anlattım. Bu projelerin hepsi ete kemiğe bürünmüş projeler. Meyvelerini çok yakında toplamaya başlayacağız. Bu projeler için Bugüne kadar bana verdiğiniz destek için hepinize çok büyük teşekkür ediyorum. Galatasaray bir dünya markası, dünyada çok önemli spor kulüplerinin başında geliyor. Spor kulübü olmanın gereği olarak tesisleşmemizin de tamamlanması lazım. Kemerburgaz'daki tesisimiz bitti. Daha doğrusu A takım yerleşkesi bitti. Çok güzel bir tesis oldu. Sizleri de davet ettik oranın görmeniz için. Şimdi bir kısım, küçük bir kısmı kaldı. Akademi binasının yapılması ve akademi sahalarının yapılması. Çok yakında inşaat ruhsatını alıp inşaata başlayacağız. Bu konuda da desteklerinizi rica ediyorum. Galatasaray'da bu yapılan projeler ve ne kadar çok insanın, ne kadar çok kurumun tuzu olursa inanın başarı o kadar büyük oluyor. Sevinç o kadar büyük oluyor. Benim gayretim bu yönde. Onun için GİSİAD'a bugüne kadar başkanlığım süresince GİSİAD'la çok güzel çalışmalar yaptık. Çok büyük destekler verdi bize. En son Kemerburgaz projemizde verdikleri destek çok önemliydi. Ben geçmişteki bu desteği bize veren sevgili İbrahim kardeşim de burada. O zaman o başkandı. Salon sporlarının yapılması için de bildiğiniz gibi stadımızın yanında yaklaşık 60 dönüm çerçevesinde bir arsamız var. Üst kullanım hakkı bizde. Bunun projesini yaptık. İnşaat ruhsatı için Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü'ne müracaat ettik. Oradan ruhsatımızı alır almaz buranın projesine de başlayacağız. Bu anlattıklarım değerli Galatasaraylılar çok önemli. Biz olimpik sporları Türkiye'ye getiren bir kulübüz. Dolayısıyla bizim misyonumuz sadece futbolda değil, bütün olimpik branşlarda Galatasaray'ın öncü olması lazım, yetiştirici kulüp olması zorunluluğu var. Bu amacımıza ulaşmak için de tesislerimizin tamamlanması lazım. Ben arkadaşlarımla beraber yaptığım en büyük hizmeti burada görüyorum. Şampiyonluklar zaten alıştık, her sene şampiyon oluyoruz. Kendimi ve yönetim kurulu arkadaşlarımı başarılı addetmem için bu tesisleşmeyi tamamlamak zorundayım.
Bu özel ve anlamlı gecede bizlerle olduğunuz için her birinize içtenlikle teşekkürlerimi sunarım. Böylesine coşkulu ve çok yüksek bir katılım görmek bu gecenin anlamını gözler önüne sermektedir. Ulaştığımız bu büyük zafer sadece bir sezonun değil, onlarca yıl süren bir inanç, bir mücadele ve bir duruşun sonucudur. Bu başarı geçmişten bugüne hizmet etmiş tüm başkanlarımızın, teknik direktörlerimizin, sahada ter döken futbolcularımızın ve her zaman dimdik duran büyük Galatasaray taraftarının ortak eseridir. Bu akşam burada tek yürek halinde bu başarıyı kutlayabiliyorsak, Mayıslar bizimdir diyebiliyorsak işte bu Galatasaray ruhu sayesindedir. Biz de dedik ki bu kutlama en güzel yerde, en özel şekilde yapılmalı. Ve işte buradayız. 25. şampiyonluğun ve 5. yıldızın onuruna Galatasaray'a yakışır bir gecedeyiz. Galatasaray tarihine altın harflerle kazınacak 25. şampiyonluğumuzu kutlama gecesinde bu kürsüde sizlerle birlikte olmak benim için tarifsiz bir mutluluk, unutulmaz bir onurdur. Kulübümüz bu yıl hiç olmadığı kadar talihsiz saldırılara ve haksızlıklara maruz kaldı. Ancak biz Galatasaray'ız. Tarih inançla yazılır. Bugüne kadar Galatasaray olarak hangi engelle karşılaşmış olursak olalım, tek yürek, tek yumruk olarak her zorluğun üstesinden geldik. Bizlere karşı oynanan oyunlar, kurulan kumpaslar, oluşturulmaya çalışan algılar asla Galatasaray'ın ışığını söndüremedi ve hiçbir zaman söndüremeyecek. Galatasaray sevgisiyle kenetlendiğimizde hiçbir kişinin ve hiçbir kurumun bizlerin karşısında duramayacağını bir kez daha göstermiş olduk. Unutmayalım ki iyiler sonunda mutlaka kazanır. Saygıdeğer Başkanımız Dursun Aydın Özbey'in liderliği ve vizyonu, kıymetli Okan Hocamızın emekleri sayesinde bu şampiyonluğa inancımız bir gün bile azalmadı. Bilakis inancımız büyüdü. Kenetlendik ve bugün bu salonda en büyük zaferlerimizden birinin coşkusunu yaşıyoruz. Camiamız birlikte hareket ettiği sürece önünde durabilecek hiçbir güç yoktur. Bu büyük zaferin coşkusunu yaşarken sadece bugünü değil yarın da düşünerek vizyonumuzu oluşturuyoruz. Şampiyonluklar bizim için yeni hedeflerin başlangıcıdır. Bizler Galatasaray olarak geleceği inşa ederken yeni nesilleri Galatasaraylı yapma sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Bizde hedefler hiç bitmez. Bugün 5. yıldızı göğsümüze taktık. Ama şimdi yeni sezonlarda yine başarılara koşacağız, şampiyonluklar alacağız ve tabii ki hiç durmayacağız. Çünkü biz Türkiye'nin en büyük kulübüyüz. En iyi takımıyız. Enlerin ve ilklerin takımıyız. 5. yıldızı takan ilk ve tek takımız. Galatasaray'ın olduğu her yerde kupa vardır, başarı vardır. Rakiplerimizin şampiyon olamamaktan yorulduğu, bizim ise şampiyonluklara doyamadığımız bir dönemi yaşıyoruz.
Tüm Galatasaray yönetimi burada. Metin Öztürk'ü de lütfen alkışlarımıza alalım. Bir alkış alalım, heyecanımız durmasın lütfen bu gece için. 25. kez gelen 5. yıldızı kutluyorum.